Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta portal nasıl yapılır videosu çekeceğiz. Öncelikle eşya arama kısmından obsidian yazıyoruz. Şu şeyi alıyoruz. Sonra bir tane çakmak alıyoruz. Çakmak alıyoruz. Çakmak da alıyoruz. Şimdi sadece obsidian çakmak, bu kadar. Şimdi yapalım. Şöyle 1, 2, 3, 4 blok. Yukarıya da 1, 2, 3, 4, 5. Bir tanesi siliyoruz. 4 tane blok yukarıya yapıyoruz. Şöyle. 4 aşağı, 4 yukarı, 4 yana, 4 yana. Öyle. Sonra çakmakla yakıyoruz. Portal olmuş oluyor. Şimdi içine gidiyoruz. Böyle. İşte böyle. Allah işte şöyle. Şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorduk bir de. YouTube'a azıcık ara vermiştik. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz. Bir dahaki videomuzda izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.